Merhaba arkadaşlar. Bugün polinomlarla ilgili sorular çözeceğiz. Şimdi ilk sorumuza bakalım. Bize bir px polinom verilmiş gördüğünüz gibi ve bunun sıfır polinom olduğunu söylemiş. Bizden istenen a çarpı b bölü c. Şimdi sıfır polinomun tanımı px eşittir sıfır şartımız var sadece. sıfır olması için ne yapacağız? X'lerin katsayılarını sıfır eşitleyeceğiz ve sabit terimimizi. üç a eksi on beşi sıfır eşitleyelim. üç a eşittir on beş. Her tarafı üçe bölüyorum. A buradan beş olur. X karenin katsayısını da sıfır eşitliyorum. dört b eksi yirmi eşittir sıfır. dört b eşittir yirmiden her tarafı dörde böldüm. B de buradan kaç çıkıyor? beş oluyor. Son olarak sabit terimimizde sıfır eşitliyoruz. Demiştim sorunun başında x'lerin katsayılarını sıfır eşitleyeceğiz. Esasında sabit terimin de bir x terimi vardır ama yazılmaz. Niye? Şundan dolayı c eksi üç şöyle parantezini yazarsam x üzeri sıfır. Esasında bir x çarpanı var bunun ama üzeri sıfır olduğu için e, üzeri sıfır olan sayılar bire eşit olduğu için yazılmaz. Şimdi c eksi üçü de sıfır eşitleyelim. C eşittir üç olur. Bizden istenen a çarpı b bölü c'ymiş. O zaman beş çarpı beş bölü üçten yirmi beş bölü üç olduğu görülür. Evet. İkinci sorumuz. Burada da sabit polinom denilmiş px polinomu için. Sabit polinomun tanımı şöyle. Px eşittir c olmalı. C burada herhangi bir reel sayı. Yani x'li ifade olmayacak. Sadece üç, dört, beş, sekiz, eksi sekiz, eksi dokuz veya herhangi bir reel sayı işte. Bize sabit polinom verecek. O zaman x'li terimleri gene ne yapmamız lazım? Yok etmemiz lazım. Nasıl yok etmiştik sıfır polinomda? Katsayıları sıfır eşitlemiştik. Burada da yine sıfır eşitleyeceğiz ama ne olacak? Sabit terimimiz kalacak. O zaman başlayalım. A eksi üç eşittir sıfır. B artı beş eşittir sıfır diyoruz. A buradan üç çıkıyor. B buradan eksi beş çıkıyor. Bize bunların toplamını sormuş. A artı B eşittir üç artı eksi beşten eksi iki olduğu görülür. Şimdi bu A ve B değerlerini yerine yazdığınız zaman zaten üç eksi üç sıfır gidecek. B yerine yazdığınız zaman eksi beş artı beş sıfır gidecek ve polinomumuz ne olacak? Px eşittir sekiz, yani sabit polinom olmuş olacak. Şimdi gene bir sabit polinom sorusu yalnız. Bu sefer rasyonel ifade olarak verilmiş bize.
Şimdi rasyonel ifade olarak verildiği zaman pay ve paydadaki derecesi aynı olan terimlerin katsayılarının birbirine oranla eşit olması gerekiyor. Tekrar ediyorum. Pay ve paydadaki derecesi aynı olan terimlerin katsayılarının oranı birbirine eşit olması gerekiyor. Yani şöyle. X karenin katsayısı burada a artı üç. Aşağıda x karenin katsayısı on altı. Eşittir. Burada sabit terimimiz beşmiş. Burada sabit terimimiz sekiz. Soru bitti. on altı ile sekizi sadeleştirelim. ikiye bir. İçler dışlar çarpımı yapalım. A artı üç çarpı bir a artı üç. iki çarpı beş on. üçü de buraya alıyorum. A'nın yedi olduğunu görüyorum. Evet. Diğer sorumuzda <clears throat> Px, Qx polinomlar verilmiş. Px'in Qx'e eşit olduğunu yazmayı unutmuşuz. Ekledim. Şimdi ve bizden istenen B C D'nin toplamı. Şimdi polinomlarda eşitlik konusunda yine aynı sabit sabitte olduğu gibi derecesi aynı olan terimleri bu sefer birbirine eşitliyoruz. Burada oranlıyorduk. Diğerinde eşitliyoruz. Yani üç eşittir D artı yedi. Bunlar nedir? X karenin katsayısı üç. X karenin karesi D artı yedi. Birbirine eşitledim. D buradan kaç olur? yediyi öbür tarafa atarsak eksi dört olduğu görülür. X'in katsayısı burada b eksi altı. Qx polinomunda x'in katsayısı sekiz. Eksi altıyı buraya atarsam b'nin sekiz artı altıdan on dört olduğu görülür. Son olarak sabitlere bakalım. C eksi yediyi dokuza eşitliyorum. C'nin on altı olduğu buradan açık. Toplamlarını istemiş. B artı C artı D on dört artı on altı artı eksi dört diyelim. on dört, on altı, otuz. dört çıkartırsak yirmi altı olduğu görülür. Şimdi <clears throat> bu soruda yine polinom eşitlik sorusu. Yalnız biçimi farklı birazcık. Burada a bölü x artı iki artı b bölü x eksi iki verilmiş. Bunların paydasını eşitlememiz gerekiyor öncelikle. Zaten iki x bölü x kare eksi dörtteki x kare eksi dört ifadesi çarpanlarlama konusundan bildiğimiz gibi iki kare farkı şeklinde bir yazılabilir. Nasıl? Şöyle hatırlatma yapalım. X kare eksi dört. Neye eşittir bu? X kare eksi dördü ikinin karesi biçiminde yazabiliriz. Eşittir iki karenin farkı. Gördüğünüz gibi x eksi iki çarpı x artı iki biçiminde yazılır. A ile B'nin paydalarına baktığınız zaman da zaten görüyorsunuz. X artı iki ve x eksi iki mevcut. Şimdi payda işlemeye başlayalım. Buraya aynen geçiriyorum.
Eşittir x eksi iki çarpı a. Ne olur? A çarpı x ax, a çarpı eksi iki eksi iki a olur. Bölü x eksi iki ve x artı iki burada yazmıştım. X kare eksi dörde eşit, aynen yazıyorum. Artı x artı iki ile b'yi çarpıyorum. B çarpı x bx, b çarpı artı iki artı iki b. Bölü x eksi x artı iki, paydamız yine x kare eksi dört olduğunu biliyoruz. Şimdi paydalar eşit hale geldi. Güzel. iki x bölü x kare eksi dört eşittir. Paydalar aynı. Payları toplayalım. Ax eksi iki a artı bx artı iki b olduğu görülüyor. Bölü x kare eksi dört. Bunlar aynı olduğu için götürebiliriz. Ne kaldı? iki x eşittir ax eksi iki a artı bx artı iki b. Evet. Şimdi arkadaşlar <clears throat> polinom eşitliği sorusu olduğunu söylemiştim. Sağ tarafta bir düzenleme yapacağım. Sol tarafa aynen yazıyorum. X parantezini alırsam ax ve bx'i a ve b gelir parantez içine. Sabit kısım olarak ise eksi iki a ile artı iki b kalmış olur. Şimdi x'in katsayısı burada iki, burada x'in katsayısı a artı b. Bunları şurada birbirine eşitliyorum. Sağ tarafta bir sabit kısmımız var ama sol tarafta hiçbir şey yok. Bunları da yine sıfır eşitliyorum. Sol tarafta hiçbir şey olmadığı için sabit terim olarak. Evet. Şimdi bayağı güzelleşti. Eksi iki a'yı bu tarafa atalım. iki a olur. iki b yine olduğu gibi her tarafı iki ile sadeleştirirsek a eşittir b olduğu görülür. A eşittir b'ymiş. Burada a yerine b veya b yerine, yaz b yerine a yazarsak a ve b'yi bulabiliriz. Ben b yerine a yazacağım. A, a daha iki a eşittir iki. A buradan bir olur. Zaten A B'ye eşitti. Dolayısıyla A ve B birmiş. Bizden istenen A çarpı B. bir çarpı birden bir olur diyoruz. Evet. Bir diğer sorumuzda <clears throat> iki tane polinom, aynı polinom bunlar, P polinomları toplamları verilmiş. Şimdi bu tip sorulara dikkat edeceğiniz en önemli şey, iki polinom toplanmış eşittir. dört x eksi on elde edilmiş. Bu dört x eksi onun derecesi kaçtır? X'in kuvvetine bakıyorum hemen, nedir? bir. O zaman P polinomları da birinci dereceden polinomlardır. Aklımıza hemen birinci dereceden polinomların genel biçimi gelmesi gerekiyor. O neydi? Px eşittir ax artı b. Evet. O zaman ne yapalım? Px eksi bir ve px artı biri bulalım ayrı ayrı. Toplayalım. dört x eksi on eşitleyelim. Px eksi bir eşittir. X gördüğüm yere x eksi bir yazacağım. A çarpı x eksi bir artı b. Aynı şekilde px artı biri bulalım.
Bu sefer x gördüğüm yere x artı bir yazıyorum. A çarpı x artı bir artı b. Düzenlersek dağıtalım şu a'yı. Ax eksi a artı b, ax artı a artı b olduğu görülür. Bizden bunların toplamları istenmiş. O zaman biz de bunları toplayalım. Şu ifadeleri. Ax eksi a artı b artı ax artı a artı b. İsterseniz şunu şöyle yazarsak daha anlaşılır hale gelebilir. Soruyu baştan yazıyorum. Px eksi bir artı px artı bir eşittir dört x eksi olmuş. Px eksi bir ne bulmuştuk? Ax eksi a artı b, b artı px artı biri ax artı a artı b bulmuştuk. Evet, eşittir dört x eksi on. Şimdi ax ax toplarsam iki ax olur. Eksi a artı a bunlar birbirini götürür. B b iki b yapar. Eşittir dört x eksi on. Sorumuz görüldüğü gibi yine polinomlarda eşitlik sorusu oldu. X'in katsayısı iki a, x'in katsayısı dört, iki a eşittir dörtten. Her tarafı ikiye bölerseniz a'nın iki olduğunu görürsünüz. iki b eksi on eşitmiş. Eşitlersek b'nin eksi beş olduğunu görürüz. A'yı iki, b'yi eksi beş bulduk arkadaşlar. Ama bizden px istenmişti. Px polinomu neydi? Ax artı b idi. A'yı yerine yazıyorum. iki x, b'yi yerine yazıyorum. Eksi beş düzenlersem iki x eksi beş olduğu görülür. Evet. Diğer sorumuz. Altıncı soruya benzer bir soru. Bu sefer P üç isteniyor. Px değil. Px artı Px eksi bir eşittir dört x eksi iki ise P üçü bulunuz. Yine Px'in ax artı b olduğunu anladık. Nereden? Çünkü eşittir dört x eksi iki bu birinci dereceden bir polinom. Şimdi Px eşittir ax artı b. Px zaten belli. Ax artı b oldu. Aynen yazayım tekrar, şurada dursun. Px eksi biri bulalım. Eşittir. X gördüğüm yere ne yazacağım? X eksi bir artı b. Düzenlersem bunu eşittir a çarpı x, ax, a çarpı eksi bir eksi a artı b. Soruyu aynen aşağı tekrar yazıyorum. Px artı px eksi bir dört x eksi ikiymiş. Px'in ax artı b olduğunu biliyoruz. Px eksi birin ax eksi a artı b olduğunu bulduk. Eşittir dört x eksi iki. Şimdi ax, ax, iki ax artı b artı b iki b. Bir de ne var? Eksi a eşittir dört x eksi iki. Burada x'in katsayısı iki a. Yine aynı şekilde sağ tarafta x'in katsayısı dört. Birbirine eşitledim. A'yı ne buldum? iki. Sabit kısmını sol tarafta iki b eksi a yazıyorum. Sağ tarafta eksi iki. A'yı burada bulmuştuk. Götürüp yerine yazalım A'yı. iki. iki b eksi iki eşittir. Eksi iki. Eksi ikiyi bu tarafa atarsam artı iki diye geçer. Eksi iki artı iki sağ taraf ne olur? sıfır olur. iki b sıfır ise b'nin de kendisi sıfırdır. Soru bitmedi. Diyor ki ne P üç. O zaman biz ilk başta Px polinomumuzu bir yazalım. Ax artı b biçimini kabul etmiştik. A ikiymiş. iki x, B sıfır yazmaya lüzum yok. P üçü soruyor bize. Buradan P üç eşittir iki çarpı üçten altı olduğu görülür. Diğer sorumuz basit polinom sorusu. Değerleri yerine yazacağız ve bulacağız. Fonksiyonlarda olduğu gibi. Polinomları zaten fonksiyon biliyorsunuz. Şimdi Px eşittir üç x kare eksi iki x artı bir denilmiş. P eksi ikiyi sormuş. Yazalım. X gördüğünüz yerlere sadece ne yazıyorsunuz? Eksi iki bu kadar. üç çarpı eksi ikinin karesi eksi iki çarpı eksi iki artı bir. Düzenleyelim. Eksi iki parantez kareden dört olur. Çift kuvvet pozitif olacak. üç kere dört on iki. Eksi iki çarpı eksi iki artı dört. Bir de ne var? Artı bir. on iki dört bir ne yapar? on yedi olduğu görülür. Heh, P üç de verilmiş bize. Sorulmuş. Onu da yapalım. üç çarpı üçün karesi. X yerine sadece üç yazıyorsunuz. Eksi iki çarpı üç artı bir. üçün karesi dokuz çarpı üç yirmi yedi. Eksi iki çarpı üç altı artı bir. yirmi yedi eksi altı yirmi bir yaptı. Bir daha yirmi iki olduğu görülür. Şimdi sıradaki sorumuzda <clears throat> P iki x eksi bir polinom verilmiş eşittir üç x kare eksi yedi x artı beş. Ee, diğer sorulara benzemiyor. Birazcık farklı. Hep Px ile çalışmıştık. Bu sefer P iki x eksi bir verilmiş ama yine kolay bir soru. Bizden istenen P beş. P beş isteniyor. Soruyu yazıyorum. P iki x eksi bir. Şimdi P beş istendiğine göre parantez içindeki ifadenin beş olması gerekiyor. O zaman buranın beş olması için iki x eksi birin beş olması için eşittir beş. Eksi biri buraya atarım. iki x altı, x eşittir üç olur. Demek ki x üç olduğu zaman iki kere üç altı, altı eksi bir P beşi bulabiliyormuşum. O zaman x eşittir üç için P iki çarpı üç eksi bir eşittir üç çarpı, dikkat edin burada kesinlikle beş yazmıyorsunuz x yerine. X'i üç aldık. üçün karesi eksi yedi çarpı üç artı beş. O da eşittir. üçün karesi dokuz, üç, yirmi yedi. yedi, üç, yirmi bir artı beş. yirmi yedi eksi yirmi bir altı, beş daha ne olur? on bir olduğu görülür. Son sorumuz polinomun katsayıları toplamı. <clears throat> Hatırlatma yapalım. Katsayılar toplamını polinomda x yerine p bir yazıyorduk. Sabit terimde x yerine sıfır yazıyorduk. Yani p bir bize katsayılar toplamını veriyor. P sıfır sabit terim veriyor. Katsayılar toplamı istenmiş. Bulalım. P bir eşittir beş çarpı birin küpü artı yedi çarpı birin karesi eksi dört çarpı bir eksi üç. O da eşittir. birin küpü bir, beş, beş, birin karesi bir, bir artı çarpı yedi, yedi. Eksi dört çarpı bir, dört, eksi üç, eksi dört, eksi üç, eksi yedi. Bunlar birbirini götürür. Geriye beş kalır. Şimdi bir de şey söyleyelim. Katsayılar toplamı denilmiş. Katsayılar neydi? X'li terimlerin önündeki katsayılara, sabit sayılara, reel sayılara.